Herkese selam, ben Storm. Umarım keyifleriniz yerindedir ve güzel bir vakit geçiriyorsunuzdur. İşte bu haftanın ajanı Anka kuşu PHOENİX. Hocam bu vuruşların hepsi kendi aim'im, tamam mı? Özellikle o ilk vuruş var ya, Reyna'yı vurduğum. O kesinlikle benim aim'im.
Spike yerleştirildi.
Pardon bro. Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Aha, koş lan.
Sakin.
Gözlere dikkat.
Bak, ben bugüne kadar attığım en büyük yalanı atmış olabilirim bak.
Aa, iki var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? <laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Aldım zele bak.
Yalnız bir şey değil mi? Benim sayemde aldık bu roundu. Bazen harbiden aim'imiz.
İki tane backside, 80 fake.
Bir smoke geldi.
Bakın bu round çok karmaşık, <laughs> tamam mı? Yoru ölmemi bekliyor, Deadlock ölmemi bekliyor falan. Hiç kimse sıkmıyor ya bana.
Ona paranoyam var ha. Lan vur. Vur şunu.
Adama sık, adama sık oğlum, alo.
Allah sizi kahretmesin birader. Allah sizi kahretmesin.
Oğlum ben orada neler yaşadım biliyor musun sen?
Ya ananın amına.
Beşli bela.
İzle izle izle.
Bu kadar ya.
Oo.
Ooo kanka ne yapıyorsun?
Kobra'yı çarptı.
Rakibi şöyle yanarak öldürmek çok zevkli ya. Sol yakın. Ha, öldü. Ulti açtıktan sonra deli gibi koşun.
Beyze dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Bazen takım arkadaşlarınıza can vermeniz çok önemli. 3 mid 3 mid piklersen ölürsün. Ölmedin lan. Gel yardım edeyim.
Hayır hayır hayır. Ya abi.
<laughs> Benim sprey transferler birazcık değişik. Oh yeah. Siz de ucuz ve güvenilir web almak istiyorsanız linkim aşağıdaki açıklama kısmında. Referans linkimden alışveriş yaparsanız bana büyük destek olmuş olursunuz. Bakın bu tartışma çok önemli bir tartışma, tamam mı? Bu tartışma siyahlar ve beyazlar arasında bir tartışma. İyi dinleyin. Bir şey diyeceğim. Siz beyazlarda gerizekalılık genetik mi?
Temelde sen de beyazsın ya.
Kardeşim benim. Bak gerizekalılar seni yönetti yüzyıllar boyunca. Piramit yaptın amını siktiğim.
Ne diyor?
Kırbaç yemediniz oğlum az.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Oğlum diğer türlü
Emojiye bak.
Ne diyor oğlum?
Bak bu körün kimseye göstermem normalde ama Size özel sakin ol.
Gelsene şuradan.
İzleyin sadece.
Operatör kanka yemez ya.
Bak ulti açtıktan hemen sonra pikleyip ölmeniz ya da öldürmeniz önemli değil bak. Yaptığım harekete bak. Az biraz bekliyorum. Sonra çıktığım zaman rakip benim orada değil de elbow'da falan açtığımı düşünüyor ultiyi. Ben bu klip hakkında konuşmak istemiyorum.
Kapıyı kapatın.
Eğimimi sikeyim.
Ne diyor oğlum?
Bırak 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 ilk onu.
Abo.
Açayım mı şunları?
Açma kanka, alacağız
Oğlum o bizim adamınki değil ki. Bizim adamınki değil ama.
Açayım mı şunları? Hayır.
Basayım mı amına? Hayır basma amına.
Basayım mı amına?
Hayır.
Basmayayım mı?
Evet.
Ya da basayım.
Video bu kadar da bir sonraki ajanda olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olun, like at, bir.